Merhaba. Çilekli süt kutumun içindeki konuşamıyorum. Çikolatalı süt tadı gelen muzlu sütlerim. Bugün dünyanın en mantıklı işi olan Gacha Life TikTok videolarını izleyeceğiz. Neyse başlayalım hemen biz. <laughs>
Si quieres dinero, lo siento, no tengo. She take my dinero.
Evet, bu videodan onu yapan kişinin gerçekten dünyanın en mal insanı olduğunu ve benim ne kadar iğrenç bir insan olduğumu gördük. <laughs> Neyse, devam edelim.
Yo me quiero dar el viaje. Empezamos lento, después salvaje. Pasito a pasito.
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abdühü ve resulü. Tek bunu diyeceğim. Evet, bir kurabiye almak için adam öldürmek gerekiyor. Ayrıca evet, onun adı Bakugo. Aslında çok mantıklı. Kız yanlışlıkla gözünü kesmiş ve iyi bir karakter yaptığını sanıyor ama aslında çok iyi bir karakter yapmadığını görüyor. Ne kadar da akıllıyım ya.
Büyülenmeye hazır olun. Sürprizlerle dolu renk değiştiren bar bebekler ve çok daha fazlası şimdi mağazalarda.
Aynen, bir yer tehlikeliyse oraya koşmak gerekir arkadaşlar.
How long did you think we could make it? How far did you think we could take it? We couldn't be bothered, we didn't have time to think so far ahead. How long did you think we could make it? How far did you think we could take it? How bad did we want it? Good did it feel? Fast until we crashed into each other's hearts.
Buradan ne çıkardı? Ablamız hiç yıkanmıyor. Evet, burada da şeytan ablamız bir şeyler yaşıyor. <laughs> Ah saçlar. Beni benden alıyor. <laughs> Çok güzeller saçlar ya. Kulaklıklı olanlara bir saygı duruş.
Just a small coffee, please.
Small coffee, that'll be 129.
You take tooth?
Yes, we do.
Evet, adam öldürdüm. Çünkü ben bir havliyim. Evet, video bu kadardı. Artık sizde beyin denen şey kalmadı. Neyse, bay bay.
Aynen kardeşim, top makinesi.